Merhaba arkadaşlar. Geçen de ni hao ma onun gibi kelimeler öğrenmiştik. Bugün mama diye yazıyorum. Mama anne demek. P diyen P heng, heng zhi, shu zhi zhi gou. P diyen P heng, heng zhi, shu zhi zhi gou. Mama anne demek. Şimdi geçen de öğrendiğimiz diyalogları yazalım. Ni hao. Ni hao mama. Ondan sonra şimdi mama ni hao ma o şekilde de yazabiliyoruz. Mama ni hao ma. Ma kelimesini biliyorduk değil mi? Bu ma soru ekindeki ma, bu annedeki ma ikisi farklı. Mama ni hao ma. Anne iyi misin, nasılsın? Ni hao mama, o da merhaba anne anlamına geliyor. Cevap olarak şu şekilde yazayım. Cevap olarak ben çok iyiyim diyeceğiz değil mi? 我很好. Ben çok iyiyim. Şimdi burada ni ne? Ni ne? Bu şekilde yazıyoruz. Ne? Ya sen demek. Ne? Bu şekilde yazılıyor. Onun açılışı önce kare yazıyoruz. Şu heng zhi heng, sonra heng zhi heng pie, şu heng zhi heng, heng zhi heng pie, pie şu van go bu şekilde oluyor. Ne? Ya sen demek. Ben çok iyiyim. Ya sen, yani ya sen nasılsın demek. 我很好，你呢? Sonra ne diyecek? Ben de çok iyiyim diyecek. Doğru mudur? Evet. 我也很好。我也很好. Burada ye ne demek? Ek oluyor onlar. Da, de, ta, te. Da, de, ta, te ekler. Şimdi baba kelimesini biliyor muyuz? Baba. 点点撇捺横折竖横竖弯钩。点点撇捺横折竖横竖弯钩. Ben size geçen de öğrettiğim çizgiler vardı. Hepsi online.